Bismillahirrahmanirrahim. Bostanlar Bismillah der mi? Evet, bostanlar da Bismillah der. Okuyorum. Her bir bostan Bismillah der. Bostanlar, bahçeler. Madbahay kudretten, kudret madbahından, mutfağından bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Yani şöyle bir şey düşünelim. Bir mutfağa girdik. Mutfağın içerisinde bir kazan var. O kazanın içerisinde aynı anda hem bulgur pilavı, hem pirinç pilavı, hem fasulye, hem nohut yemeği, hem güveç yemeği, hem tatlılar, hem salatalar, hem de çorbalar aynı anda pişirilebilir mi? Böyle bir kazan şu anda dünya üzerinde insanlar keşfetmiş değil. Fakat üstadımız bir benzetme yapıyor. Bostanlar Bismillah der. Ben Allah namına çalışıyorum diyor. Allah namına hareket ediyorum diyor. Dolayısıyla bir adamın bir köye gidip o köy ahalisinin tamamını istediği gibi bir yere toplayıp, istediği şekilde sıraya dizip, istediği şekilde hareketlendirdiği gibi padişah namına, aynı şekilde o bostan bir kazan gibi ama normal kazanlarda görmediğimiz bir şeyle, bir kuvvetle kendisi Allah'a dayandığı için Allah da ona o kuvveti, o gücü veriyor. Ya da Cenab-ı Hak kudretiyle yapıyor onu kullanarak. Bunun içerisinde bir bostanda acı biber, tatlı biber. Soğanlar çok farklı. Maydanozlar. Bunun içerisinde çeşit çeşit bitkiler, çeşit çeşit çiçekler, çeşit çeşit meyveler, çeşit çeşit nimetler bitiyor. Patlıcanlar orada biter, fasulyeler orada biter, orada yetişir. Domatesler orada yetişiyor. Salatalıklar orada yetişiyor. Bütün bunlar aynı kazan dediğimiz ve madde itibariyle de bunların hepsi azot, karbon, hidrojen ve oksijen olduğu halde atıyoruz toprağın altına ve o kazan adeta kaynamaya başlıyor güneşin ısısı ve ışığıyla. Havalar ve sular ile de ayrı şeyler veriliyor, ihtiyaç hissettiği şeyler. Ondan sonra da bu kazan kaynamaya başlıyor. Belli bir zaman sonra aynı kazan içerisinde patlıcanlar ayrı pişer, Acı biberler ayrı pişer, tatlı biberler ayrı pişer, fasulyeler ayrı pişer, nohutlar ayrı pişer, salatalıklar ayrı pişer, domatesler ayrı pişiyor. Aynı kazan içerisinde bütün bunların pişmesi gösteriyor ki iş bostanda değil, kuvvet ve kudret bostandan değil, kendisinin işe başlarken ben Cenab-ı Hak namına hareket ediyorum, Cenab-ı Hakk'ın ismini anıyorum ve Cenab-ı Hakk'ın namıyla hareket ediyorum manasında Bismillah demesidir. Öyleyse orada iş yapan o basit bostan kazanı değil, Cenab-ı Hakk'ın kuvvetidir, kudretidir ve bostanın kendisi ben yapmıyorum, Allah yapıyor manasında Bismillah der. El Fatiha massalavat.